Merhaba arkadaşlar, Hanımeli Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan pidesi yapıyoruz inşallah. Bunun için malzemelerimiz, ben de peynir altı suyu olduğu için, peynirimi kendim yaptığım için bu suları değerlendirmek istedim. 3 bardak peynir altı suyu kullanıyorum. Siz bunun yerine 2 bardak süt ve 1 bardak su kullanabilirsiniz. Sütünüz ve suyunuz ılık olmalı. Bir bardağa yakın sıvı yağ, 2 paket instant maya, 2 tatlı kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bunları bir güzel karıştırıyorum. Yine klasik ölçü bardaklarıyla 7,5 bardak un hazırladım. Normalde bu yeterli oluyor. Ama ununuzun kalitesine, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Zaten çok katı bir hamur elde etmeyeceğiz. Biraz daha cıvık, yumuşak, ele yapışır kıvamda bir hamur olacak. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Pufur pufur çok güzel bir pide oluyor. Peynir altı suyuyla da poğaçalarınızın, pidelerinizin ne kadar güzel olabileceğini de göstermek istedim. Hamurumuzu toparlıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu mayaladık. Gördüğünüz gibi biraz böyle yapış yapış bir hamur olacak. Yaklaşık yarım saat 40 dakika, mümkün olduğu kadar daha fazla mayalanırsa güzel olur. Üzerine örtüp sıcak tutup bir 40 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz bir 40 dakika kaldıktan sonra mayalandı. Tezgahımıza birazcık un alıp hamurumuzu tezgaha alıp ikiye böleceğiz. Pufur pufur bir hamur olmuş. Bunu şöyle ikiye bölüp ayırıyoruz.
Elimizle azıcık toparladıktan sonra bu arada elimizi biraz yağlayalım. Çok yapışmasın elimize. Şöyle düzenleyelim. Çok fazla düzgün olmasına gerek yok. Tepsimizi bırakıp hafif şöyle üzerine bastırıyoruz. Şekil veriyoruz. Fazla da inceltmeyin. Şu şekilde. Bir 10 dakikada tepsi mayasının gelmesini bekliyoruz. Tepsi mayası gelirken üzerine yumurta sarısını sürmeyelim. Mayalanmayı sonlandırır çünkü. Tekrar elimizi yağlayalım. Şöyle yuvarlak şekilde. Bir 10 dakikada böyle bekleyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10 dakikalık tepsi mayamızdan sonra 2 tane pide elde ettik bu ölçülerle. Şimdi yumurta sarımızı sürüyoruz. Yumurta sarısının içine birazcık da zeytinyağı bıraktım parlak olsun diye. Fırınımızı önceden 180 derecede ısıtılmış fırında pidelerimizi pişireceğiz. Fırınımızın sıcak olması gerekiyor. Yaklaşık bir 20 dakikada pişiyor. Siz kontrol edin. Her fırının çünkü özelliği farklı olabiliyor. Üzerlerine kavrulmuş susam ve çörek otu serpiştireceğim. Susamları marketten alıp tavada kavurduğumuz zaman çok lezzetli bir hal alıyor. Benim elimde böyle bir patates kesme aparatı var. Bununla şekiller vereceğim. Pide şekli. Bıçakla ya da tırnaklarınızla da yapabilirsiniz.
Evet. Üzerine kavrulmuş susamlarımızı ve çörek otumuzu serpiştiriyoruz. Söylediğim gibi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişmeye götürüyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi pidelerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Alt üstü kızardı ve yumuşacık. Size şimdi bunu kesip göstermek istiyorum. Daha sıcaklar. Pufur pufur oldu pidelerimiz. Birazcık daha dinlendireceğim. Henüz sıcaklar. Gördüğünüz gibi yumuşacık pidelerimiz hazır. Şimdiden deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık diyelim. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek dileğiyle.